Talon 1 HP. Oğlum oyun bitiyor.
Ya oyun bitiyor.
Şaka mı bu?
Ölmüşler lan. Dedim ama ya bak öyle bir şeyler olacağı.
Ya beni niye ping diyorsun salak herif, sus.
LeBlanc öldü. Yürüyorum. Yöne yöne. Çok iyisin. Dönecek. Yöne ya da yöne ya da W'm var. W'm var.
Loladım.
Al. Kestik kestik. Nice, çok iyi.
O orada.
Kırmızı Q mu atsak acaba?
Gel abi tamam.
Bak bekle, bekle. Bismillah!
Tristana sevmeyenler kaçırmış çıktı. <laughs>
Ya değişse abi, o öldü adam ya. Hayır! Abi ama öldün orada ya sen.
Bariyeri falan vardır.
Oğlum onu al bari, alamayacağım adam al bari. Kanka önümdeki kili, Jarvan kili bedava, onu alıyor.
Hala gank atmak istiyor mu Bel'Veth ya?
Güzel çabalama.
Nedir o?
Hareketlerimiz yani güzel çabalamalar bunlar. Güzel oynuyor takım. Fark ettin mi? Fight might yapıyoruz. 4v5 yakalıyoruz. Bubble atıyoruz. Tuşlara basıyoruz. Nami piçi, Nami piçi. Buraya gel amına koydum çocuğu.
Aslas.
First Strike oynuyorum kanka. Lifesteal'im falan yok. Nami'siz vurmuyor bu build.
Çok güçlü.
Aynen
ve biz birbirimizi ayrı seviyoruz, anladın mı?
Bizim hayatımız late zaten Emre şu an.
Aha. Solo kill.
Ooo.
Iy.
Ooo, çık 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 çık.
Kazanabiliriz aslında şurayı. Bayağı bir şey attılar. Şunları toplarsın bence abi.
Fatih olmayınca Harun da konuşmuyor diyor. Harun konuşmuyor ki beyler.
Şu bir.
Öleceğim.
Helal.
Oy vallahi bir şey diyeyim, çok şanslıyım. Çok şanslıyım.
Biliyorsunuz. Ah, ah. Çocuklar. Abi o Q'sunu
Oğlum. Beşledik burayı ya. <laughs> Niye böyle oldu? <laughs> Bu ne yapalım?
Kanka Vlad! Öldüm mü? Ölmeyeyim. Tamam kanka çok...
Şuna bir bacağını kır oğlum şunun. O adam ölür mü? Ben öldüm. Yon adlı çara gank atmamanız gerektiğini gösteren bir oyun. Yani bu oyun GGVP Open abi.
Ne diyorsun?
İyi olan kazanacak abi. İzleyeceğim.
Ben çok korkuyorum Yasuo wall'larından.
Kaça yaparsın abi?
Koç.
Hadi bakalım. Anla ki.
Bozuk çar ya. Ne yapayım?
Kaçtı. Feci feci moralim bozuldu şu anda ya. Yok. Öf. Ne güzeldi. Feci iyi oynamıştım ben. Skarner'ın kafasına oturdum. Face link yaptım falan. Her şeyi yaptım yani yapıyorum. Aha. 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 Oh. Oh. Short. Short. Let's go. Oğlum. Ah, lan.
Aa, bu lavuğu siktim, haberi yok.
<laughs> Çok iyi oldu sana amına koyayım seni.
İkinci sınıfta olan arkadaşlarım bu Ulaşabilir
Üstteki videoyu izle.
Hocam.
Canım.
Kamerası açık da. Kapatabilir mi?
İbrahim arkadaşlarım bu arkadaşımıza ulaşabilir mi?
Hocam.
Canım.
Kamerası açık da. Kapatabilir mi?
İbrahim ne yapıyorsun yavrum?
Mi yoksa? Değil mi? Ya ananı avradını sikerim ama ya.
Ha, 3 tane Türk var karşıda, onlar basmıyor. Tabii doğru. Savaşıyoruz, savaşçıyız. O zaman onların savaşını alalım ya. Ne diyorsun? Aa, kalkan geldi elemandan. Öldür lan şunu.
Canlandı tekrar. Ne yap?
O zaman bu ölsün.
Gel gel kuleye vuruyorum.
Flash'ım yok.
Kuleye kuleye.
Tamam dur, Evelyn'deyim. Öldü bu da.
Arkada bir yerde evet de.
Gel aşağı, bana doğru gel. Lan adamı ittin.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi al penta.
Penta! <laughs> Let's go! Boom!
Lan nereden görüyorsun beni?